Ses ellerini
Evet, kolay gelsin Aslan abim, kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Geçen güzel bir muhabbet yapmıştık.
sağ eli ise aşağıda pozisyon alır
Evet.
Efendim bu e, gördüğümüz gramofon henüz bitmemişti.
ve alt çeneyi ise ileri doğru tutulur.
Bu çalışma aşamasındaydı.
Bitmemişti. Evet.
Dedim ki bitsin de bir görelim, böyle merak ediyordum.
Evet.
Şu an bitti galiba, değil mi?
Şu anda bitti. Şu anda radyosu da dört dörtlük.
Hmm. Radyosu da yapıldı.
Ha, radyo da yaptık. Radyo.
Oo.
Birçok türleri
Tam güncellendi şu an,
Evet.
soprano,
orijinal oldu.
Tamamıyla radyosu her çeşitte çalıyor.
alto ve bas olarak diyebiliriz.
Ağrıyorsun saçmalama.
Kısası, uzunu, F M'i, he?
He, F M.
F M.
Bak F M çalıyor. Şu anda F M çalıyor.
Çok gerçekten vallahi şahane bir şey olmuş. E şimdi bu kaçlıktı bu plak? Büyük eski otuz üçlük plak, evet.
Bu otuz üçlü. Bu otuz üçlü plak. Şimdi plağı koy, şimdi plağı koyuyorum.
Şimdi bir bakalım şöyle. Nasıl olacak şöyle bir görelim ya. Çok merak ettim vallahi, herkes de merak ediyor.
Bunu şimdi plağa alıyorum ben. Bu yana plak şimdi çalıyor.
Evet. O orijinal gramofon ve plak.
Bunu, bunu istediğin gibi çevirebiliyorsun.
Ha, yönünü çevirebiliyorsun, böyle ayarlıyorsun.
Evet, çevirebiliyorsun. Ne yani istersen orta sağa, istersen sola.
Ya. E biz şimdi kaçlara, bayağı eski yıllara indik şu an.
Evet. Bunlar şimdi, bunlar şimdi hepsi olacak aynısı.
Özel böyle mobilyalarını hazırladınız.
Evet. Hazırladık mobilyaları. Şimdi pikap çalıyor.
Yani.
Pikap.
O zaman ne diyelim, evinde ocağında böyle eski bu tür efendim gramofonu, radyosu olan gelsin bizi bulsun. <laughs>
Evet. Bunları hep kendim yapıyorum. Hep kendi ellerimle yapıyorum.
Başka dışarıdan bir şey.
A'dan Z'ye kadar dışarıdan hiçbir şeye şey yapmıyorum.
Vallahi ben sizi tebrik ediyorum Aslan abi.
Hep, hep böyle olduğu gibi.
Biz şu an tam tarihe daldık vallahi ya.
Evet.
Sene altmışlar mı, kaçlar, elliler mi? <laughs> Çok
Sene yetmiş benim şeyim.
başlangıç değil mi? Evet.
Başlangıç altmış, altmış dokuz yetmiş.
Evet. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Böyle şahane bir çalışma.
Evet.
Aslan abi, ben size kolay gelsin diyorum.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ettim.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.